Tevekkül konusuyla ilgili Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini paylaşacağız. Kur'an-ı Kerim'de tevekkül konusuna işaret eden ayet-i kerimelere değineceğiz. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ya Rabbi ilmimizi artır, anlayışlarımızı, idraklarımızı kuvvetlendir. Bizleri salih kullarının, iyi insanların arasına kat. Amin. Ve ufevvidu emri ilallah, innallâhe basirun bil ibad. Ve mâ tevfîkî illâ billah, aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Sevgili kardeşlerim, Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de müminlerin özelliklerini tarif ederken sıklıkla tevekküle işaret ediyor. Müminlerin Allah'a güvendiklerini, Allah'a dayandıklarını belirtiyor. Mesela bununla ilgili Rabbimizin en güzel ifadelerinden birisi Ali İmran suresinde geçer kardeşlerim. Şöyle buyruluyor. İnna Allâhe yuhibbul mutevekkilîn. Muhakkak ki Allah tevekkül sahiplerini sever. Yani kendisine dayanıp güvenen kullarını onlardan razı olur buyruluyor. Başka bir ayet-i kerimede mesela Furkan suresi elli sekizinci ayette وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذ۪ي لَا يَمُوتُ buyruluyor. Resulüm sen hay olan, daima diri olan Allah'a dayanıp güven. Tabi burada her ne kadar emir Peygamber Efendimiz olsa da Kur'an-ı Kerim evrensel bir kitap olduğu için bütün müminlere bu ifade söz konusu. Yani müminlere Allahü Teala tevekkül sahibi olmayı e, burada tavsiye ediyor. E, mesela İbrahim Suresi on birinci ayette de Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. Müminler Allah'a dayanıp güvensinler. Burada da e, emir fiili var. E, kardeşlerim, tevekkül nedir? Sözlük anlamı güvenmek, dayanmak. Peki terim anlamı ne? Bir Müslümanın elinden gelen çabaları sarf ettikten sonra işin geri kalanını Yüce Allah'a bırakması, ondan destek beklemesi. Bizler de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hayatına baktığımızda, sahabe-i kiramın hayatına baktığımızda bunu görmekteyiz. Yani hem Allahü Teala'ya dayanıp güveniyorlar, e, bununla birlikte maddi sebepleri de, gerekli tedbirleri de yerine getiriyorlar. E, çok ciddi bir çalışmanın ardından aslında tevekkül geliyor. Peygamberlerde bunu görüyoruz. Mesela Nuh Aleyhisselam, hatırlayın, gemiyi inşa etmesini Allahü Teala ona emrediyor. Gemi inşa edildikten sonra tevekkül söz konusu. Yani tufanda kurtuluş Allahü Teala'nın e, rahmetiyle gerçekleşiyor ama burada e, uzun bir süre geminin inşası söz konusu. Aynı şekilde mesela Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz e, Mekke'de müminler eziyete maruz kalıyor.
altı yüz yirmi dört yılında Bedir Savaşı'nda büyük bir galibiyet elde ediyor ama o zamana kadar, galibiyetin yaşanacağı süreye kadar Müslümanların çok ciddi bir hazırlığı var. İşte hicret gerçekleştiriliyor, Müslümanların bir araya toplanması sağlanıyor. Bütün bunlardan sonra e, Allahü Teala müminlere zaferi nasip ediyor. Bizler de böyle olmalıyız. E, gerekli tedbirleri aldıktan sonra Rabbimize dayanıp güvenmeliyiz. E, şimdi konuyla ilgili e, çok güzel bir e, hadis-i şerif var, onunla başlayalım. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bu hadisi bize Abdullah İbni Abbas anlatıyor. Meşhur sahabe, Peygamberimizin amcasının oğlu. Uridat aleyyel umem. Bana miracı çıktığı zaman ümmetler gösteriliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle mahşer gününde yaşanacak olayları önceden Allahü Teala ona gösteriyor ki haber versin, insanlara bunu duyursun. Peygamber Efendimiz anlatıyor. Böyle topluluklar gördüm. Faraeytun nebiyye ve ma'hu er-ruheyt ve nebiyye ve ma'hu er-racul ve'r-raculan. Bazı peygamberleri gördüm mahşer gününde. Yanlarında hiçbir takipçileri yoktu. Bakın ne kadar zor bir durum. Yani bir peygamberin İslam'a davet etmesi ama ona inananın çıkmaması. E, peygamberler böyle zorluklar yaşamışlardır tarih boyu. Bazı peygamberleri gördüm, yanlarında bir veya iki kişi vardı. وَلَيْسَ مَعَهُ أَحَدٌ. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle e, peygamberlerin ümmetleri ona gösteriliyor mahşer gününde. اِذْ رُفِعَ لِي سَوَادٌ عَظِيمٌ فَظَنَنْتُ اَنَّهُمْ اُمَّتِي. Bakıyor ki böyle bir karartı var, kalabalık ufukta beliriyor. Zannediyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlar benim ümmetim. Sonra fakîle li, orada melek şöyle söylüyor. Hâzâ Musa ve kavmuhu. Bu gördüğün ufuktaki karartı, o insan grubu Musa Aleyhisselam'ın kavmidir. Yani senin ümmetin değildir buyuruyor. Velakin unzur ilel ufuk fenazartu fe izâ sevâdun azîm. Sonra başka bir tarafa bakıyor ufka. Orada da yine insan kalabalığı var. Fekîle li unzur ilel ufkil âkhar fe izâ sevâdun azîm. Diğer tarafa bakıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, orada daha büyük bir kalabalık var. Fekîle li hâzihi ummetuke. İşte melek orada şunu söylüyor, bu gördüğün kalabalık senin ümmetindir. Subhanallah. Yani ne kadar muazzam bir e, tablo yaşanıyor orada. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özelliği kardeşlerim, ümmeti en büyük olan, yani kendisine inananları en fazla olan e, peygamber. O yüzden ümmet-i Muhammed'e mensup olmak bir şereftir. Allah-u Teala'ya teşekkür etmemiz, şükretmemiz gerekir. Bizi Müslüman olarak e, yaşattığı için, hani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden olduğumuz için ayrı bir Allah'a teşekkür etmemiz gerekir. وَمَعْهُمْ سَبْعُونَ أَلْفًا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ بِغَيْرِ حِسَابٍ وَلَا عَذَابٍ. O topluluktan yetmiş bin kişi Hiçbir hesaba çekilmeden, hani azaba maruz kalmadan cennete girecek buyuruyor. Burada çok özel bir e, hadis-i şerif kardeşlerim. Tabi e, Resulullah'ın arkadaşları e, heyecanla soruyorlar. ثُمَّ نَهَضَ فَدَخَلَ مَنْزِلَهُ. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da burada işte sohbeti noktalayıp bir hacetinden ötürü, ihtiyacından ötürü evine gitmesi gerekiyor. Eve gidiyor. فَخَاضَ النَّاسُ فِي أُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ بِغَيْرِ حِسَابٍ وَلَا عَذَابٍ. Tabi insanlar da aralarında konuşmaya başlıyorlar. Sahabe-i Kiram Efendimiz kimisi diyor ki فَقَالَ بَعْضُهُمْ فَلَعَلَّهُمْ الَّذ۪ينَ صَحِبُوا رَسُولَ اللّٰهِ. O yetmiş bin kişi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın e, en yakın arkadaşları, onun sahabeleri olur acaba? Böyle fikir e, üretiyorlar. Hangi grup kastedildi diye merak ediyorlar. Ve kâle ba'duhum feleallehum ellezîne vulidû fil İslam felem yüşrikû billahi şey'en. Bazısı diyor ki belki de o yetmiş bin kişi hani e, hiç Allah'a şirk koşmadan doğduğundan beri yani İslam üzere yaşayan kimselerdir buyuruyor. Ve zekeru eşya, böyle aralarında e, fikir e, veriyorlar. Fekarace aleyhim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Peygamber Efendimiz evinden çıkıyor. Fekale diyor ki mellezî tehûdûne fî. Hani niye böyle tartışıyorsunuz aranızda? Bu konuştuğunuz durum nedir? Feahberuhu. Haber veriyorlar hani ya Resulallah merak ettik o yetmiş bin kişi kim? Ee, o yüzden böyle aramızda konuştuk. Fekâlehum ellezîne lâ yerkûn ve lâ yestarkûn ve lâ yetetayyerûn ve alâ rabbihim yetevekkelûn. O yetmiş bin kişinin özelliği şudur. Onlar sihir yapmazlar, sihir yaptırmazlar. Ondan sonra uğura inanmazlar. Uğurlu hani böyle e, batıl inançlara sapmazlar. Onlar Allah'a tevekkül eden kimselerdir buyuruyor. Bakın o yetmiş bin sahabenin e, e, yani Peygamber Efendimizin e, müjdelediği yetmiş bin kişinin özellikleri. Fekâme Ukâşe İbn Muhsin fekâle, orada bir sahabe var ismi Ukâşe, ayağa kalkıyor böyle diyor ki Ödüllâhe en yec'aleni minhum. Ya Resulallah dua et de ben o yetmiş bin kişiden olayım. Böyle e, istiyor. Fekâle ente minhum. Peygamber Efendimiz diyor ki ya Ukâşe sen onlardan olacaksın. Hani bu özellikleri sıralanan e, müminler. Tekrar edelim neymiş onlar? Sihir yapmazlar, sihir yaptırmazlar, uğursuzluğa inanmazlar. Onlar Allah'a dayanıp güvenen, tevekkül sahibi kimselerdir. Bakın yetmiş bin kişi mahşer günü hesapsız azaba uğramadan cennete girecek buyuruyor. Onların özelliklerini burada paylaşıyor. Tabii Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada belirttiği yetmiş bin ifadesi Allah-u Alem Kesretten kinaye olmalı. Yani yalnız yetmiş binle sınırlayamayız. Ümmet Muhammed çok e, büyük sayılara ulaşıyor. Yani iki milyar civarında şu anda. E, dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada özel bir gruba değiniyor. Sayısı e, tam yetmiş bin desek hani doğru olmayabilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam orada hani e, buna bir teşvik var. Siz de bu özelliklere sahip olun demek istiyor. Rabbim bizi de tevekkül sahibi olan kullarından eylesin. E, diğer bir hadis-i şerif de Efendimiz e, Aleyhisselatü Vesselam uyumadan önce ne okurdu? E, bunu şimdi okuyacağız. Tevekkülle değiniyor hadis-i şerif. O yüzden burada anlatıyoruz hadis-i şerifi. Buhari ve Müslim'de geçen bir rivayet. Yine e, Peygamber Efendimizin amcasının oğlu Abbas, Allah ondan razı olsun, aktarıyor. Peygamberimiz arkadaşlar e, genellikle yatmadan önce bu duayı okumayı tavsiye ediyor. E, Allahümme leke eslemtu ve bike amentu. Ey Allah'ım sana teslim oldum, hani sana e, e, iman ettim. Ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu. Sana tevekkül ettim, sana dayandım. Ve ileyke enebtu. Sana sığındım. Ve bike hasamtu. Hani senin yolunda mücadele ettim. E, Allahümme inni e'udhu bi'izzetike la ilahe illa ente en tudilleni. Ey Allah'ım senin e, izzetine e, sığınıyorum. Hani beni sapmaktan, e, saptırılmaktan muhafaza eyle. Entel hayyullezî lâ yemut. Sen daima diri olan, hay olansın. Vel cinnu vel insu yemutun. Diğer varlıklar ise, insanlar ve cinler ise ölümlüdürler. Böyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, hayatın her alanında duaya yer verirdi. Tevekküle sıklıkla başvurduğunu görüyoruz. Mesela e, tevekkül deyince aklımıza hangi peygamber gelmeli? Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Hatırlayın, o yaşadığı bölgede insanlar putlara tapıyordu. Putları bir gün e, insanlara hani hakikati göstermek için baltayla kırıyor. Büyük putu orada yalnızca bırakıyor. Hani e, insanlar gelip merak ediyorlar, hani bunu kim yaptı diye soruyorlar. İşte Hazreti İbrahim'i getiriyorlar, onu sorguya çekiyorlar. E, orada e, işte Hazreti İbrahim onları sarsacak böyle akli bir delillendirme yapıyor. Diyor ki hani e, sorun bakalım, dilleri varsa söylesinler kim yaptı diye. Hani insanlar böyle konuşamayan, e, cevap veremeyen varlıklara tapınır hale gelmişler. Yani öyle bir e, batıl, yanlış duruma düşmüşler. Hazreti İbrahim onları böyle kendilerine gelmeleri için aslında bunu yapıyor. Hazreti İbrahim e, o bölgede işte e, iyi bir şekilde hani İslam'ı, imanı, tevhidi anlatınca hani onu e, engellemek istiyorlar. Onu ateşe atmaya karar veriyorlar. Putlara yaptığı bu davranıştan ötürü. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atılacağı zaman e, ne söylemişti? Onu sahabe-i kiram bize aktarıyor. E, yine arkadaşlar e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bunu Abdullah İbni Abbas amcasının oğlu bizlere paylaşıyor.
Hasbunallah ve ni'mel vekil. Kâleha İbrahim hine ulqiye finnâr. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atılacağı zaman bu duayı okumuştu. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah'ım sana güvendik. Sen ne güzel vekilsin. Hani sen dayanılacak en güzel sığınaksın. Böyle dua ile Hazreti İbrahim Allah'a olan güvenin neticesinde ne oluyor kardeşlerim? Bir mucize gerçekleşiyor ve İbrahim Aleyhisselam ateşte yanmıyor. Hatta e, o ateşi e, rivayetlerde anlatılır. O kadar sıcak oluyor ki yani her yerden odun topluyorlar ateşi yakmak e, için. İbret olsun diye Hazreti İbrahim'i böyle cezalandıracaklar. O kadar uzak mesafeden atıyorlar mancınıkla, yani yakınlaşamıyorlar ateşin etkisinden ötürü. E, mancınıkla atmak zorunda kalıyorlar. Hazreti İbrahim Aleyhisselam orada rivayetlere göre işte gül bahçesine dönüşüyor. Ateşler içerisinde Allahü Teala onu koruyor, yanmıyor. Halk bunu görüyor tabii ki. Hatta bazıları iman ediyorlar. Hazreti İbrahim'in bu mucizesi karşısında Allahü Teala'nın varlığına, birliğine iman edip putperestliği terk ediyor oradaki bir grup insan. Zaten Hazreti İbrahim onlarla beraber hicret ediyor. E, Filistin'e doğru. Bakın burada da neyi gördük? Hazreti İbrahim'in hayatında tevekkül ne derece önemliydi. E, bize de bir e, işaret var. Yani bizler de diyelim zor zamanlarda sıkıştığımızda bu duayı yapabiliriz. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir, o ne güzel koruyucudur, o ne güzel destekçidir şeklinde. E, hatta Kur'an-ı Kerim'de de kardeşlerim Allahü Teala müminleri tarif ederken Ahzab suresinde şöyle tarif ediyor. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا. O müminler ki hani Medine'yi kuşatıyorlar biliyorsunuz Hendek Savaşı'nda, Ahzab Savaşı'nda. E, diyorlar ki ey Müslümanlar işte size her yer taraftan kuşatıyorlar, insanlar size karşı birleştiler. Böyle korkutmaya çalışıyorlar Müslümanları. Onlar da şöyle diyorlar. Ve kâlu hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Hani sahabe-i kiramın bu tutumu Kur'an-ı Kerim'e giriyor. Allahü Teala onların bu davranışını e, bizlere de tavsiye ediyor aslında. O kadar önemli kardeşlerim, yani tevekkül imanın bir neticesi aslında. Mümin olan bir kimsede en baskın özelliklerden birisi tevekkül olmalı. Allah'a güvenmek. Gerektiğini yaptıktan sonra arka planı Allah'a bırakmak. Yani insan çabalayacak. Mesela e, derslerimize çalışacağız. Sınavlarda neticeyi Allahü Teala'ya bırakacağız. En güzel şekilde bir insan gayret edecek işte meslek sahibi olmak için e, başvuruda bulunacak vesaire. Neticeyi Allahü Teala'ya bırakacak. Onun rahmetine, e, onun hikmetine güvenecek. Rabbim bize bu şuurda olmayı nasip eylesin, kolaylaştırsın.
Ee, şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cennet ehlinden bazı e, insanları tarif ettiği hadis var. Bu da e, Ebu Hureyre isimli sahabeden aktarılıyor. Peygamberimiz şöyle buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam: "Yedhulul cennete akvamun efidetuhum mislu efidetit tayr." Cennete öyle insanlar girecek ki onların kalpleri kuşların kalbi gibidir. Şimdi burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hangi noktaya değiniyor? E, kuşların kalbi derken arkadaşlar kuşlar e, yine diğer hadislerde de karşımıza çıkacak. Sabahleyin aç olarak böyle başlarlar ötmeye, yani uçuşa geçerler. Akşama doğru doymuş bir şekilde evlerine, yuvalarına geri dönerler. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada hani kuşlar gibi tevekkül sahibi olmayı, rızık konusunda ve diğer konularda da böyle e, mümin kalbine sahip olmayı tavsiye ediyor. Cennet ehlinin de bu tip insanlardan oluşacağını e, aslında müjdeliyor. Allah'a tam teslimiyet, Allah'a tam güven duyan, Rabbim bize bunu nasip etsin. E, gerçekten. Eğer tevekkül olursa kardeşlerim, insanda kalıcı bir huzur oluşabilir. Yani mesela günümüzde psikolojik bazı rahatsızlıkları olan e, kardeşlerimize ne tavsiye edilir? E, hani böyle rahat ol, işte e, çeşitli ilaçları kullanmak durumunda kalıyor bazı insanlar, Allah onlara acil şifalar versin. Normalde tevekkül yerleşirse bir kalbe, böyle panik atak vesaire bunlardan kurtulur yani. Allah'a tam güvenen bir insan o tür durumları yaşamaz. O yüzden e, aslında iman sahibi olmak, Allahü Teala'ya yakın olmak, ibadetlerle Rabbimize yakınlaşmamız bizi hem maddi hem manevi korur. Bu dünyada da karşılığını görürüz. İşte daimi bir huzur kalbe yerleşir. E, insanda böyle psikolojik rahatsızlıklar görülmez. Hem de ahirette bu tutumun karşılığı olarak da hadiste müjdelenen cennet nimeti verilir. Ee, mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında tevekkülün örnekleri var mı? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam e, çok ilginç bir olay yaşanıyor Peygamberimizin hayatında. Onu sahabe-i kiram aktarıyorlar. Ee, şimdi onu sizlerle paylaşayım. Zâtur Rika gazvesi var. Medine döneminde gerçekleşiyor. Peygamber Efendimiz ordusuyla beraber hani Medine'ye saldıracak olan bir topluluğu engelliyor. Dönüşteyken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çok sıcak olduğu için ordusuna diyor ki hani dinlenebilirsiniz. Böyle e, ağaçların altında Müslümanlar dinlenmeye, molaya geçiyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yaprakları çok büyük olan bir ağaç türü var. Medine'de Semure ağacı deniyor kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun altında dinleniyor. Semure ağacının gölgesinde, öğle vaktinde. Peygamber Efendimiz kılıcını da ağacın dalına asıyor.
Orada işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir suikast girişimi yapmak istiyor. E, müşriklerden birisi böyle gizli gizli geliyor. Peygamber Efendimiz uyurken onun yanına e, uğruyor. Böyle e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kılıcını ağacın dalına astığını görünce onu alıyor, kılıcı kınından çıkartıyor, Peygamber Efendimiz'e doğru tutuyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve şunu söylüyor. E, bakın çok ilginç. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'daki o tevekkülü e, göreceğiz. Elindeki kılıcı olan müşrik diyor ki e, burada e, Peygamber Efendimiz'i böyle küçümsercesine men yemne'uke minni. Ey Muhammed seni kim kurtaracak diyor. Yani Peygamber Efendimiz'i böyle küçümsüyor, ona dalga geçiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da tabii uyanıyor. O böyle kılıcı tutmuş Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da. Ama Peygamber Efendimiz çok sakin, yani hiç böyle korku emmaresi yok yüzünde.
Hı.
Mesela aynı şey e, sıradan insana yapılsa orada korkudan ne diyeceğini bilemez. Peygamber Efendimiz'deki bu hal adamı çok e, titretiyor. Yani nasıl bu kadar korkusuz olabilir bir insan? E, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şu cevabı veriyor. Beni Allah koruyacak diyor. Kale Allah. Allah beni koruyacak. Bunu üç defa söylüyor. Adam o irkiliyor yani böyle e, manevi olarak etkileniyor. Kılıç elinden düşüyor. Yani Peygamber Efendimiz'e böyle suikast yapmak isteyen kişinin elinden kılıç düşüyor. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kılıcı alıyor, ona doğru tutuyor. Fekale men yemna'uke minni. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak diyor. Subhanallah. Yani kılıcı bu sefer Peygamber Efendimiz tutuyor. Ama tabii rahmet peygamberi nasıl bir tutum sergiliyor bakın. Bu işte Peygamber Efendimizin Hazreti Muhammed'in gerçekten de Allah'ın elçisi olduğunu ispatlayan bir delildir. Ne yapıyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam?
Şu, orada şu özellik de var.
Hı hı.
Ee, peygamberlerin hepsinde var bu. E, ama mesela Peygamber Efendimiz'de had safhada yani daha fazla.
Aynen.
Ee, mesela Hazreti Musa'da hızlı konuşma şeyi var. Böyle konuşması tam anlaşılmıyor. Başka peygamberlerde bunun benzeri şeyler var, özellikler var falan.
Evet, evet.
Ama Peygamber Efendimiz'de korku yok. Mesela bunun gibi düşük haller yok yani.
Evet. Aynen.
Hiç göremiyoruz onları.
Allah razı olsun. Aynen. Her açıdan
Mesela telaş, heyecan, korku, aşırı gerginlik bunların hiçbiri olmuyor mesela.
Allah razı olsun.
Hiçbir insanda yok. Böyle bir insana denk geldiğin zaman işte o peygamberdir diyebiliyorsun.
Aynen.
Yani zaten o yüzden onu çok sevmeleri biraz da o yüzden. Hiçbir insanda görmediği özellikleri görüyorlar onda.
Subhanallah.
Öyle yani.
Aynen. Allah razı olsun abi. Bakın burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki kun hayra ahidin. Yani ey Muhammed kılıcı aldın beni öldür diyor. Yani o kişi. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu önce davet ediyor. Diyor ki teşhedü en la ilahe illallah ve enni Resulullah. Sen benim Allah'ın elçisi olduğuma iman ediyor musun? Allah'ın birliğine, yaratıcının birliğine, varlığına iman ediyor musun? Kâle la. Diyor ki ben inanmıyorum diyor. Velakinni uahiduke en la ukatileke. Ama diyor ey Muhammed eğer beni bırakırsan sana karşı bundan böyle hiç kötülük yapmayacağım. Hani sana karşı durmayacağım diyor. Ve la ekune ma'a kavmin yukatilunek. Ve sana düşman olanlara da ben destek vermeyeceğim diyor.
Fehalla sebilehu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bakın rahmet elçisi onu serbest bırakıyor. Düşünün. Kendisini öldürmeye gelen bir insanı serbest bırakıyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Fe'ete ashabehu, o kişi kavmine dönünce, hani Peygamber Efendimiz'e suikast yapmak isteyen kişi kendi halkına dönünce diyor ki Ci'tukum min indi hayrin nas. Ben size insanların en hayırlısının yanından geliyorum. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu ahlakı onu çok etkiliyor ve rivayetlerde geçtiğine göre bu kişi İslam'a giriyor. Yani Peygamber Efendimizin bu muamelesi, işte kendisini öldürmeye gelenleri bile affetmesi, o derece ahlakta zirve olması karşısında İslam'a giriyor. E, kalan ömrünü de Allah yolunda geçiriyor. E, Rabbim bizlere de böyle Peygamber Efendimiz gibi tevekkül sahibi olmayı nasip eylesin. E, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın az önce hani kuş benzetmesi vardı ya, e, onu tekrar hatırlayalım. Şöyle buyuruyor. Bunu da Hazreti Ömer Efendimiz aktarıyor. Peygamber Efendimizin en yakın arkadaşlarından. Resulullah'ın şöyle buyurduğunu bize paylaşıyor. لَوْ أَنَّكُمْ تَتَوَكَّلُونَ عَلَى اللّٰهِ حَقَّ تَوَكُّلِهِ لَرَزَقَكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرِ. Ey insanlar, eğer siz Allah'a hakkıyla tevekkül ederseniz o sizi kuşları rızıklandırdığı gibi rızıklandırır. Tagdu himasan ve teruhu bitana. O kuşlar ki sabah aç karınla yola çıkarlar, akşam ise doymuş bir şekilde evlerine dönerler. Bakın burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tevekkül sahibi kimselerin Allah-u Teala tarafından destekleneceği, asla onların e, mağdur kalmayacağını bir vurguda bulunuyor. E, Rabbim hepimize bu seviyeyi nasip eylesin. E, Allah razı olsun kardeşlerim katıldığınız için. E, gelecek derslerimizde yine böyle ahlakla ilgili e, farklı e, hadis-i şerifleri de paylaşacağız. Bu dersleri etrafınızdaki insanlara göndererek, linkleri paylaşarak sizler de hayırda ortak olabilirsiniz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu müjdesi var. Kim benden bir hadis duyar, onu ezberler, onu muhafaza eder, sonra da başkasına aktarırsa Allahü Teala onun yüzünü aydınlatsın. Allahü Teala onun yüzünü nurlandırsın. Bu Resulullah'ın duasına mazhar oluruz inşallah. O yüzden böyle paylaşalım. Öğrendiğimiz bilgileri etrafımızdaki insanlara da aktaralım. Rabbim hepinizden razı olsun. Sağlıcakla kalın kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun. Eyvallah.